Ama merak etmeyin, bu işleri hep yapıyoruz. Yani böyle.
Kütahya'da ilk kez uygulandığı bildirilen yöntemle ameliyat edilen hastanın kalp ritim bozukluğu tedavi edildi. Dumlupınar Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Basri Amasyalı yaptığı açıklamada Dumlupınar Üniversitesi Kütahya Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bir erkek hastaya balonla cerrahi operasyon uyguladıklarını bildirdi. Ameliyatı tıp literatüründe atriyal fibrilasyon denilen ciddi ritim bozukluğunun tedavisi için yaptıklarını ve bunun Kütahya'da ilk kez gerçekleştirildiğini belirten Doçent Doktor Amasyalı şöyle devam etti. yirmi sekiz milimetre çapındaki balonları bilgisayardan elde ettiğimiz görüntü yardımıyla kalbin sol tarafında çarpıntı yapan iki üç odağa yerleştirdik. Balonları şişirerek iki seansta her bir bölgede beş altı dakika bekledik. Böylece bu bölgeleri eksi elli derece dondurmuş olduk. Daha sonra atriyal fibrilasyonu bertaraf ettik. Operasyon yaklaşık iki saat sürdü dedi. Doçent Doktor Amasyalı bu yöntemin dünyada yaygın olarak Türkiye'de ise büyük çaplı hastanelerde kullanıldığını da sözlerine ekledi.